bir Ekim'i e, bekle diye Süleyman Soylu'ya seslendi ve Süleyman Soylu'nun mevcut halinden memnun olduğunu dile getirdi.
Söyledi. Bugünlerdeki halinden memnunum.
Çünkü anladığım kadarıyla Süleyman Soylu'nun biraz sessizliğe, nispeten biraz daha sessizliğe bürünmesi Sedat Peker cephesinde herhalde olumlu karşılandı diye tahmin ediyorum.
Sana bir Ekim'de bir sürprizim var.
Evet.
E peki bu bir Ekim'deki sürprizi beklemeden niye akşam akşam e, şu anda attığı tweetlerle bir anda...
Orada hep bir Ekim ama e, işaret ediyor gördüğüm kadarıyla atı tweetlerde.
Hı?
E, bugüne kadar e, kendi dile getirdiği iddialara dair sessizlik olduğunu ve Süleyman Soylu'nun bir Ekim'i bekleyece, beklemesi gerektiğini, bir Ekim, ya biraz sanki fragman gibi.
Evet evet.
Yok, şimdi ilginç bir şey var burada. Diyor ki Habertürk programına katılıp Kolombiya'dan İzmir limanına gelirken yakalanan dört ton dokuz yüz kilogram kokainin yakalanmasıyla ilgili Covid'den dolayı uçuşlar kapalıydı, bu yüzden polis yollayamadık
Evet.
Demesinin.
demesinin üzerinden, Süleyman Soylu'nun böyle demesinin üzerinden tam on beş hafta geçti diyor Peker.
Hala mı polis yollamıyor?
Hala ses yok diyor. Mersin limanında ve Körfez'deki limanlarda tonlarca kokain yakalandı. Bu kokainler kimin? E yine ses yok. on gram uyuşturucu yakalayıp yedi sekiz kişiyi tutuklatıp kahramanlık yapan Süleyman Soylu e, cezaevine gireceksin diyor. Böyle bir iddiası var Sedat Peker'in. bir Ekim'i bekle diyor. bir Ekim'i bekle. E, Sezgin Baran Korkmaz İçişleri Bakanlığı'na senin yanına gelmeden önce, ki bu iddiayı yine daha önceki tweetlerinde hı hı, Peker hı hı. E, söylemişti. S B K'nın oraya gittiğine.
Evet.
E, o yanına gelmeden önce Mübariz'in, Mübariz Mansimov'un eski otelinde Mehmet Ağar ve işte senin işlerini halleden İstanbul İstihbarat'tan sorumlu müdür yardımcısı Ömer Faruk Atış'la buluşup neler konuştular diye bir soru daha ortaya atıyor Sedat Peker. Bunu da paranteze alıyor yanına notuna, kesin yüce divanlıksın diyor Süleyman Soylu'ya hitaben böyle bir iddiada bulunuyor. Ee, eski İl Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan Bey, Ömer Faruk Ataş'ı il dışına yollamıştı. Mustafa Bey İstanbul'dan tayin olunca Ömer Faruk Ataş'ı hemen neden İstanbul'a geri getirdin? Sezgin Baran Korkmaz'ın yurt dışına çıkışında Ömer Faruk Ataş'ın çok ilgisi var. Parantez içerisinde bir Ekim'i bekle. Şimdi gündüz attığı bu tweetle şu anki tweetteki hava bambaşka. Yani gündüz attığı tweette çok yumuşak bir ton var.
Ama sonuçta ne diyor?
Ee, işte
Gökmen diyor ki bunları attım, dört sırayla dört tweet atmış. bir Ekim'i de bekle diyor. Bay,
evet.
Fragman yapıyor sanki.
bayram o zaman olacak diyor.
Ama şimdi gündüzki bir Ekim'i bekle hikayesi böyle sert bir bir Ekim bekle hikayesi değil.
Hmm.
Şimdi ise yani bu gündüzki tweetle yetinmeyip şimdi bu kadar sert bir şekilde Süleyman Soylu ile ilgili iddialarını bu kadar çarpıcı bir şekilde ortaya atıp kesin yüce divanlıksın soruları ortaya koymuş. bir Ekim bekle, yani bir anlamda bir Ekim'de bunun yanıtı mı çıkacak diyor Peker sence?
Anladığım kadarıyla bir kere zaten Süleyman Soylu'ya dair e, video olmasa bile bir tweet serisi herhalde hazırlıyor gibi gözüküyor.
Hı? Hı?
Uyuşturucu meselesini e, gündeme getirecek. E, e, öyle gözüküyor.
Öne, al öne alıyor, onu öne alıyor.
Bak ben bir ekleme yapabilirim.
Hı?
Orada Sedat Peker'in gündeme getirmediği ama bir daha önceki şey oldu. Bakın bataklık operasyonu diye bir operasyon yapıldı. İşte Cumhuriyet tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonu diye lanse edildi. Bizzat Süleyman Soylu sabahın e, köründe hani e, ekranların başında e, canlı yayında bilgiler verdi. İddianamesi yazıldı yakın zamanda. Yargılamalar başlıyor. Ben de yazdım. Başkaları da dile getirdi. Bataklık operasyonunda kurtarılan uyuşturucu baronları var. Bakın bizzat iddianameye sokulmayan, rüşvetle sokulmayan, siyasi adam araya sokularak sokulmayan uyuşturucu baronları var. Ya birisi de çıksın yalanlasın.
Pekala bu bataklık operasyonu mu yoksa baronları kurtarma operasyonu mu?
İşte zaten mesele o.
Mesele burada çıkıyor ortaya.
Yani birileri öne atılıyor ama arka tarafta başka kişiler devreye giriyor.
Tabii. Ya.
İşin H S K ayağı var, işin siyasi parti ayağı var, işin yargıç ayağı var, işin savcı ayağı var, işin polis ayağı var. Var oğlu var. Ben de yazdım ya, biri çıksın yalanlasın. Böyle bir rezalet olabilir mi? Anlatabiliyor muyum? Yani dönüp dolaşıp birkaç adam bizim önümüze sunuluyor. O adamlar üzerinden bizim tartışmamız sağlanıyor ama perde arkasında biraz daha parası olan, biraz daha dayısı olan kurtarılıyor. Bu da rezalet bir durum.
Evet, e, Cumhuriyet Gazetesi'nden Selda Güneysu da bizimle birlikte. E, ona da merhaba diyelim. Sayın Güneysu merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Biz sizinle Cumhuriyet Gazetesi'ndeki bugünkü manşeti konuşacağız ama sonuçta Sedat Peker sizin de radarınızda olan bir gündem maddesi nihayetinde. O konuda da yorumunuzu alabiliriz ama önce bir Fikret abiye soralım. Sayın Bila, Sedat Peker'in bu tweetleri bir anda yani sürpriz bir şekilde geldi akşam. Yani gündüzki tweetten sonra akşam böyle bir tweet geleceğini açıkçası ben e, tahmin etmezdim, ummazdım, beklemezdim. Böyle bir sürpriz ortaya çıktı. Ne diyorsunuz Sayın Bila? Bir şey ifade etti mi az önce tweette ortaya atılan iddiaları benim okumam, sizin şu anda yaşananlara dair bakışınızda?
Tabii Sedat Peker bulunduğu ülkedeki koşullarının kısıtlı olduğunu açıklamıştı daha önce. Onun için video çekemediğini ama Twitter'ı kullanabildiğini söylemişti. E, sessizliğe büründüğü zaman da zaman zaman işte iktidarla anlaştı, uzlaştı gibi yorumlar da yapılıyordu veya yakalandı, iade edilecek gibi yorumlar yapılıyordu. Şimdi zaman zaman bir iletişim tekniği olarak böyle olmadığını kanıtlamaya çalışıyor ve kendi iddialarını tekrarlayarak veya biraz daha e, meraklı bir ifadeyle sunarak e, gündemde durmayı e, amaçlıyor diye düşünüyorum. E, şimdi e, Barış'ın söylediği gibi, e, Berhan Bey de söylediği gibi bu uyuşturucu konusu gündeme getiriliyor ama bir yanıt verilmiyor bu konuya. Yani hükümet cenahından e, Sedat Peker'in iddialarını çürütecek bir yanıt verilmiyor. Sadece zaman zaman uyuşturucu yakalandığı haberleri veriliyor. Yani Sedat Peker'in iddialarından sonra e, güvenlik kuvvetleri daha sık e, uyuşturucu yakalamaya başladılar. Ama yani Mersin Limanı ile ilgili, e, işte Kolombiya ile ilgili e, iddialara hiçbir şekilde e, yanıt verilmedi. Yok sayıldı bunlar. Şimdi niye bir Ekim tarihini işaret ediyor? Tabii bunu tam olarak bilemiyorum ama bir Ekim Türkiye için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış günüdür. Yani yasama faaliyetleri başlayacak. Acaba bu yasama faaliyetleri içerisinde Sedat Peker'in iddialarını destekleyecek veya kanıtlayacak şekilde muhalefetin bir girişimi mi olacak? Veya o girişimi girişime kanat oluşturacak bazı şeyler mi açıklayacak Sedat Peker diye ben düşünüyorum. Bu bakımdan belki <clears throat> İçişleri Bakanı Sayın Soylu'yu sıkıştırmaya dönük bir hamle gelebilir bir Ekim'de. Meclis eğer zemin olacaksa burada muhalefet partilerinin bu iddiaları belki bir soru önergesine, bir araştırma komisyonu talebine dönüştürmeleri olabilir. Ben bu iddialarla ilgili bir belge, bilgi, görüntü gibi şeyler yayınlayacağı kanaatindeyim. Çünkü bugüne kadar öyle yaptı, yani iddialarını kanıtlayacak deliller ortaya koydu. Belki bir doğrudan doğruya Sayın Soylu ile ilgili olmasa bile bakanlığı ile ilgili veya alt kadrolarıyla ilgili yeni belgeler, bilgiler, görüntüler yayınlayabilir diye tahmin ediyorum.
Peki.
Sevgili.
İlginç Fikret abi, tam da dediğin gibi Ekim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı. Dolayısıyla hani orada A K P ile M H P arasında seçim yasası ile ilgili ne gibi uzlaşılar olacak, ne gibi değişiklikler gündeme gelecek, gündeme gelecek mi, gelmeyecek mi gibi bir takım hususlar merak edilirken acaba Sedat Peker bir Ekim'de çok daha üst perdeden çok çarpıcı, çok daha yüksek sesli bir takım iddialarda bulunup gündemi mi belirleyecek, ne olacak? Seldan, takip edebildiniz mi? Bu son tweetler şaşırtıcı oldu ve yeni geldi. Bir şey söylemek ister misiniz?
Şimdi e, öncelikle şunu belirtmek isterim. Biz daha önce de e, bunun e, Ankara'da siyasi kulisleri, kulisler açısından e, koşturmacasını yaparken biliyorsunuz Süleyman Soylu'nun bir görevden alınma e, girişimi olmuştu <clears throat> AK Parti kanadı tarafından. Ama e, sonrasında görevde kalmıştı. Dolayısıyla e, aslına bakarsanız neden görevde kaldığı sorusunu e, sora, soracak olursak orada biliyorsunuz Devlet Bahçeli'nin açıklamaları çok etkin olmuştu. Yani Sayın Cumhurbaşkanı herhangi bir açıklama yapmadan önce Süleyman Soylu'ya sahip çıkan Genel Başkan Devlet Bahçeli olmuştu. Ve e, AK Parti içerisinde ciddi anlamda bir Süleyman Soylu'nun özellikle bu Sedat Peker'in tweetleri sonrasında görevden alınması konuşulurken bir anda e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Süleyman Soylu'yu biz e, barışmış halde bulduk ve bir gezisinde de Süleyman Soylu Sayın Cumhurbaşkanı'na eşlik etmişti. Dolayısıyla Sedat Peker yeniden bir Süleyman Soylu hamlesi yapmak istiyor diye düşünüyorum e, ben siyaseten. E, yeniden belki de e, Süleyman Soylu'nun AK Parti tarafından görevden alınıp alınmayacağına ilişkin bir belge belki e, ya, ya da alınmasının e, öncelik verecek bir belge açıklayacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla da bir Ekim tarihini Sayın Bila'nın dediği gibi e, doğru bir e, tercih olarak görüyorum. Yani bir Ekim çünkü meclis için her Ankara'da bulunan gazeteciler için bir Ekim tarihi gerçekten çok önemlidir. bir Ekim'de meclis açılır e, ve meclis açıldıktan sonra genel kurulda e, çok önemli yasaların gelmesini bekliyoruz. Biz siyasi partiler yasası bunlardan bir tanesi. Diğeri sosyal medya düzenlemesi, mesela AK Parti'nin gündeme getirmek istediği. E, dolayısıyla bir Ekim tarihi bence bilinçli olarak Sedat Peker tarafından seçilmiş olabilir. Çünkü o dönemde e, kabinedeki bakanları da biz e, mecliste göreceğiz ve onlarla ilgili iddialar da e, gündeme gelebilir. Benim şu an için değerlendirmem böyle, evet.
Evet, ilginç. Peki. E, ilginç olacak. Yani bir Ekim'e ilişkin e, şu anda şimdiden bir gündem e, oluşmaya başladı ve hani bir Ekim yarın değil sayın seyirciler, öbür gün değil, önümüzdeki hafta değil, daha bir Ekim'e on dört gün on beş gün varken hani Sedat Peker çok erken bir az sonraya başladı. Ya az sonra program içinde olur, az sonra biz şunu konuşacağız, <laughs> yarın şunu konuşacağız, haftaya çok çarpıcı dosyalarla ekrana geleceğiz. Sedat Peker on beş gün önceden bir az sonraya başladı. Bir tanıtıma başladı. bir Ekim'de açıklayacağı şeye ilişkin ilgiyi.
Yalnız Birleşik Arap Emirlikleri'nde tıp fakültesine başlamış, kısaltılmış bir program içerisinde doktor. Kendisi doktor olarak hastalarını iyi tanıyor. Onun için de diyor ki merak etmeyin diyor, bir Ekim'e kadar ben size bir reçete yazacağım diyor yani.
Evet. Evet efendim, bunlar siyasi mizahtır.
Mizah tabii ki.
E, ne yazık ki Türkiye'de uzun süre, epey süre, bir süredir hani siyasi <laughs> mizah bile yapılamadığı için e, iyi bir mizah bence.
Yani evet, bence de, bence de.
Başımıza da bir şey gelmesin diye ben böyle arada açıklamalar yapıyorum.
<laughs> Yok.
Bazı izleyicilerimiz ne saçmalıyorsun diyor olabilir bana. Şimdi dolayısıyla e, işin bu kısmı önemli. E, Bunu yine konuşacağız. Bakın bu Sedat Peker'in son tweetleri. Ee, birazdan Edgar Şar'la da e, konuşuruz, siyaset bilimci. E, ondan sonraki dilimde Burcu Karakaş'la da konuşuruz. Ama ana gündemimizden de kopmak istemiyoruz sayın seyirciler. E, nihayetinde Seda Güneysu e, Cumhuriyet'te çok e,